Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda e, kripto sinyal botumuzun çalışma mekanizmasını, işlevini, yararından falan bahsedip videoyu tamamlayacağız. İlk öncelikle e, uygulamayı açıyorum arkadaşlar. Uygulama arayüzünde nasıl çalıştığını vesaire göstereyim. Öncelikle e, lisans anahtarı istiyor. Bu lisans anahtarını nasıl alabilirsiniz? Açıklama kısmında Telegram adresimizi bırakacağım. Telegram adresimizden e, uygulamayı satın almak için e, bizimle irtibata geçebilirsiniz veyahut bilgi almak için. Böyle ilk önce deneme keyimi ben bir gireyim. Şöyle doğrulaya tıkladım. Uygulamaya girdim. Şimdi arkadaşlar uygulama arayüzü çok basit. Borsadan anlamayan kişinin bile bir gün uğraşıp e, seçenekleri üstünkörü araştırıp e, uygulamanın çalışma mekanizmasını anlayabilecek düzeyde basit bir arayüzlü uygulama. Şimdi arkadaşlar e, bu uygulama ne işe yarıyor? Öncelikle şunu göstereyim. Mesela minimum hacmi bir milyon girdiğim zaman arkadaşlar yirmi dört saatte minimum hacmi bir milyon doların üzerinde olan coinleri tarayacak. Zaman dilimi seçimde zaman dilimi önemli. Çünkü R S I, Bollinger alt bandı vesaire diğer seçenekler buna göre hesaplanacak. Uygulama buna göre hesaplayacak. Zaman dilimi bir saat seçtim. Şimdi bunları hızlıca yapıyorum. Birazdan Binance'de neye yaradığını göstereceğim bunların. R S I'ye tıkladım. on ikiye tıkladım. kırk yazdım. Bollinger alt bandı tıkladım. Şimdi arkadaşlar bu uygulamayı çalıştırdığım zaman ne olacak? Öncelikle şunu da göstereyim, ondan sonra anlatayım. Ee, bize mesaj gelecek. Bu mesaj Telegram'dan gelecek. Ee, bilgis-, uygulamayı bilgisayarınızda çalıştırırsınız. Ee, mesela dışarı çıkarsınız, bilgisayarınız çalışıyor olur. Telegram'dan size alım sinyali gelebilir. Ee, şöyle yapacağız. Hmm, çok kolay arkadaşlar. Bot Filter var. Ee, bot oluşturuyor. Ünlemli bot yazdığınızda iki üç satırda size şöyle bir tane bot oluşturuyor. Ben oluşturdum. Şu tokenimi şuraya girdim arkadaşlar. Chat I D'mi de şuradan aldım. Bunların sanıldığı çok kolay arkadaşlar. Telegram chat I D'yi nasıl sanılır vesaire bakabilirsiniz. Şöyle botlardan alabiliyoruz. Ee, girdim arkadaşlar. Şimdi sinyali al dediğimde mesela ne olacak arkadaşlar? Tüm coinleri tarayacak. R S I'yi düşük olan, düşük olan, R S I düşük olan mesela bunlar arkadaşlar teknik analiz indikatörleri. Ee, borsacılar ise bunları kullanıyor. Bizim botumuz bunu otomatik ayar, otomatik hesaplıyor. Mesela R S I düşük ve son bir saatte Bollinger alt bandına yakın veya altında olan coinleri öne çekiyor, alım sinyali olarak veriyor. Neden? Çünkü Bollinger alt bandı de, de seçeneği seçtiğimizde coin'in en alt seviyelerden almış oluyoruz. Ee, R S I düşükse de bu coin'i kimse satmıyordur. Kimse satmıyorsa da coin yükselişe geçebilir.
Ee, diye düşünüyoruz. Sinyali al dediğimizde veyahut bu sinyali daha da güçlendirmek için e, emir defteri kontrolü, işlem geçmişi kontrolü gibi seçenekleri de seçebilirsiniz. Bu seçeneklerin hepsinin ne işe yaradığını ilerleyen günlerde Telegram kanalımızda daha detaylı anlatıyor olacağız. Ee, sinyalleri al dediğimde şöyle tıkladım. Sinyal geldiği zaman yeşil filigranla çıkacak arkada. Bekliyorum arkadaşlar. Mesela bir tane geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Telegram'a mesaj geldi. Saat yirmi üç elli geçe mesajımız geldi. Böyle bir tane daha coin gelsin. Mesela şöyle bir tane coin geldi. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu coin'i mesela Binance'de bir araştırayım. Şöyle coin'e girdim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bir saati seçtim arkadaşlar. Bir saat seçtim. Şu D N Bollinger alt band oluyor. Neymiş? otuz üç bin iki yüz doksan dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin iki yüz doksan iki küsuratlar olabilir. Ee, alt bantımız böyle. Hmm, R S I'miz da R S I on iki böyle otuz bir vermiş. Orada otuz bir gördüğünüz gibi. Yani bu ne anlamı geliyor arkadaşlar? Dediğim gibi e, satım oranı düşük coin'i direkt bize çekti. Ve bir saatte en düşük fiyatında olan coin çekti. Bu demek oluyor ki bu coin yükselebilir. E, bunun sinyalini vermiş oldum. Bu ne işimize yarıyor tam olarak? Coinleri tek tek analiz etmekten, yani bizim zamanımızı almaktan alıkoyuyor arkadaşlar. Ee, uygulamayı ilerleyen zamanlarda hmm, daha da güncelleme ekliyor, ekliyor olacağız. Hmm. Uygulamayı satın almak için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bizden bilgi alabilirsiniz. Yani bir aylık ücreti, bir aylık ücreti sekiz dolar arkadaşlar şu anda. Yani almak isteyenler veya yani ilgisini çekenler Telegram kanalımıza gelebilir diyelim şimdilik. Diğer seçenekleri de ilerleyen zamanlarda daha detaylı anlatıyor olacağım. Mesela M I ve M A C D seçenekleri, teknik analiz indikatörleri. Mesela bu ikisini seçtiğimiz zaman arkadaşlar bir coin trend, mesela yükseliş, yükseliş trendine geçmeden önce bize sinyal veriyor. Ee, Biz de coin'i alıyoruz. Yükseliş trendinin zirvelerinde de satıyoruz ve kar ediyoruz. Uygulama böyle bir uygulama arkadaşlar. Ee, bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi açıklama kısmında, açıklama kısmında Telegram adresimizi bırakacağım. Satın almak, satın almak isteyenler Telegram kanalımıza gelebilir diyoruz. Yani videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.